Ay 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 ay, keep on rocking, cake by the ocean. Baby. Ay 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 ay, keep on rocking, cake by the ocean. <laughs> Ama onu yaparken kulağımı çekmene gerek yok yani. <laughs> Böyle yapıyor. Ay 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 ay, keep on rocking, cake by the ocean. Dum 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 dum. Dum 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 dum. Pom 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 pom.
Talk to me and talk to me, baby.
Crazy.
Arkadaşlar, bugün hava yıkılıyor.
Ama çok güzel hakikaten ya. Dışarıda bir şeyler mi yapsak, ne yapsak? Hadi şimdi bir bunu öyle çalıyordu diye açtı da karaoke'msi veya sing along.
Bundan sonraki şarkıyı söylemeyi deneyelim mi? Bunu.
Sıradaki şarkıyı sing along mu yapalım?
Bak bunu.
Vay, peki. Aslında böyle bir şey de yapabiliriz. Ben radyoları değiştireceğim, çıkan şarkı söyleyeceğiz. Ha?
Aa, ben o şarkıyı biliyorum.
Değiştir. Pom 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 pom.
Şu an değiştirecek miyiz?
Pom pom pom. Hayır, ben değiştirebilirim belki.
Water.
My face but
Is it right?
Evet, şarkıyı biliyorum zannediyordum. Hiçbir şey bilmiyormuşum. Wave after wave.
Wave after wave. Ay, ne kadar terlemişim. Korkunç.
Hakikaten mi?
Görmeyin.
Çok sıcaktı ama demin ya.
Arkadaşlar, çok sıcak.
Way.
Yani oturduğumuz yer de sıcaktı orası.
Evet. Üstümü çıkarsam mı?
Değiştir.
If you like it, then you should've put a ring on it.
Oh, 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 oh.
If you like it, then you should've put a ring on it. If you like it, then you should've put a ring on it. Don't matter what you say, I came on it. If you like it, then you should've put a ring on it. I got gloss on my lips, man on my hips, and me on my day on day.
Another drink in my cup, I can care less what you think. I need no permission, did I mention? Don't bother pay me any attention. 'Cause you had your time, and now you're gonna learn what it really feels like to miss me.
If you like it, then you should've put a ring on it. If you like it, then you should've put a ring on it.
Don't be mad what you see, I came on it. If you like it, then you should've put a ring on it. Oh, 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 oh. If you like it, then you should've put a ring on it. If you like it, then you should've put a ring on it. Don't be mad what you see, I came on it. If you like it, then you should've put a ring on it.
Değiştir.
Crazy in the morning, afraid of the night.
Ne biliyor musun şarkıyı?
Stories always changing.
Hadi ambulans geçecek. Yol açın, ambulansa yol verin.
If it's real or fake, I can't take the weight of your tears on my tuxedo.
Arkadaşlar yolda ambulanslara her zaman yol vermek gerekir. Geç geç geç.
Tears on my tuxedo.
Evet, bunu bilmiyoruz. Geçiyoruz.
And we got nothing to be
İşte bizim ailenin çocuğu böyle arkadaşlar. <laughs> Biz bağıra çağıra şarkı söylüyoruz. Uyuyor orada.
Ben sihirimi yapayım 2 dakikada.
Hayır, sonra yapacaksın. Şimdi göstereyim, sürpriz olsun. Vallahi uyuyor yani.
Manyak.
Sen de bundan sonra aman gürültü yapmayın etmeyin demezsin yani.
Ama bence o pozisyonla alakalı, yerle alakalı değişiyor. Evdeyken
Evdeyken de uyur bence. Pozisyonu iyiyse. Bu ne, ben bilmiyorum şarkıyı. Peki bakalım bu şarkıyı biliyor muyuz? Arkadaşlar bu da Alaturka FM. Türk sanat müziği çalıyor.
Aa, Tabii ki biliyoruz. Hadi
Tabii ki de bilmiyorum.
Değse
Kıskanırım, birine söz söylesem kıskanırım.
dilini Saçın yüzüne değse tenini
kıskanırım.
Birine
söz
Dilini kıskanırım. Kıskanırım seni ben.
Kıskanırım seni ben. Bu nasıl aşk Allah'ım?
Öleceğim
sen derdinden.
Kıskanırım
seni ben.
Kıskanırım kalbimden.
Bu nasıl aşk Allah'ım? Öleceğim derdinden. Ne bu? Şey, bomba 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 bomba. Bomba bomba bomba. Bomba.
Now.
Crazy ne ya? Hiç fikrim yok ne olduğuyla ilgili. Hey! I'm a dangerous man with some money in my pocket. Bu şarkıyı daha iyi bir şekilde sonra tekrar yapacağız.
Söyleyeceğiz.
Ama sözleri çok karışık bunun ya.
Put your rings up in the Hey, girl, what you trying to do?
Put your 24 karat magic in the air. Got so baby.
Hustlers,
Hustlers, gangsters.
I cannot preach.
I'm a dangerous man with some money in my pocket.
Çok hızlı konuşuyor.
Bunun dansını da yapmamız lazım. What you trying to do? 24 karat magic in the air. Head to toe, baby.
Everywhere I go, they be like, ooh, so player. Everywhere I go, they be like,
Yeah.
Carrot, 4 carat, 24. Değiştireyim mi? 24 karat değiştireyim değil mi?
Aslı orada söyledi bak.
Bir bakayım. Geri dönüyor.
Girl, what you trying to do?
24 karat magic in the air.
Head to toe so pretty. Put your pinky rings up in the moon. What you trying to do?
24 karat magic in the air.
Head to toe so pretty.
Different places I will
So be patient with you.
you. I won't let go.
I wanna go tonight. I wanna go.
Hoy, hoy.
Ay çok sıcak galiba.
Hoy, hoy, hoy. Soğuk açık aslında biraz. Haydi. Hop.
Sen de sen kendini be.
Sen de sev, sevilme.
Ne bu? Biliyor musun?
Çok eski bir şarkı biliyordum.
Ben bilmiyorum ama söyleyebilirim diye ümit ediyorum.
Geçelim.
Zavallı bir yüreğin var senin, içi acı dolu dışı altın kapılar.
Nasıl sallıyorsun bilmiyorsun değil mi şarkı, biliyor musun?
Bilmiyorum ama söylemeye çalışıyorum en azından.
En azından bravo.
Geç.
Fırsatını kaçırmayın.
Geç.
Backs against the wall.
Oh.
The voices in my head.
Bildiğimiz şarkılar bitti galiba hepsi. Evet arkadaşlar, bu session'ımız bence bitti.
Bence de.
13 dakika oldu.
Tünelleri dolaşıp bulamadığımız bir şey bulunca, evet neredeyse 13-14 dakika oldu.
13 dakika oldu.
Yeter.
Buna bir şey diyecek miyiz? Verecek miyiz bir isim?
Ne diyecek miyiz?
Buna bir isim verecek miyiz?
Bir isim düşünürüz. Değiştir diyebiliriz bence. Bunun adı değiştirdi zaten. Bir ara var televizyonda benzer bir şey. Arabada değiştir oynadık.
Değişti.
Radyoyla falan gibi bir şey deriz.
Aynen. Aynen.
Değil mi arkadaşlar? Öpüyoruz sizi. Noah hala uyuyor.
Tam eğer beğendiyseniz thumbs up, beğenmediyseniz thumbs down yapın ve subscribe.
Ya
Like
bunun Türkçesi var mı ya? Thumbs up.
ettiyseniz parmak yukarı,
O da
Biliyorlar arkadaşlar artık.
beğenmediyseniz indirin.
Like ettiyseniz dedi, beğendiyseniz.
Beğendiyseniz ve abone olmayı unutmayın.
Oyun
Instagram'ı ve Facebook'u da unutmayın.
Instagram ve Facebook'ta bizi takip edin. Altta şurada logo var.
yok.
Alttaki videolarımız bura.
Burada. Şurada.
Birisi yazmış. Yanlış yeri gösteriyorsunuz diye.
Hep yanlış yeri gösteriyoruz zaten. Büyük logomuz var. Logoya basınca abone olabilirsiniz eğer hala abone olmamış azınlıktaysanız.
Evet, çok eğleneceksiniz eğer olursanız.
Hadi öpüyoruz sizi.
Evet.
Bye bye.
Bye bye.